Evet, merhaba arkadaşlar. Kanka Gaming Pro ailesine hepiniz hoş geldiniz. Server kuruyoruz bölüm 3'e. Videoları devam ediyoruz kaybetmeden, bu şekilde tamamlamıştık. Artık evlerin hangi meslekleri alabileceğini yazacağız ve markete arkadaşlar chestlerin içini doldurmaya başlayacağız artık. Bu videomuzda inşallah hepsi yetişir. Öncelikle arkadaşlar Ahmet'le birlikte evin hangi meslekleri girebileceğini yazacağız. Tabelayı alalım. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı tekstür pack'li bu halini istiyorsanız videonun altındaki linke koyacağım, indirmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu ev çiftçi evi olacaktı demiştim zaten. Çiftçi evi yazalım üstüne. Yan yana bu iki ev çiftçi evi olacaktı. Arkadaşlar bu arada köylülerin ismini falan koyduk. Onlarla ilgili de ayrı bir bu ne lan? <laughs> Video çekeceğiz. Allah belamı versin benim. Ben ne diyorum arkadaş? Bu ev ne olsun? Ahmet ne olsun bura? Ahmet disko muhabirinin yanında gezme.
Ne bileyim lan.
Disko muhabirinin yanında gezme. Biz böyle köylülere değişik adlar verdik arkadaşlar. Köpek falan yaptık. Max diye.
AVM yapın Tuvan.
AVM mi? Yok ama alışveriş merkezi dikek. Allah Allah ya.
Amanım ya. Vay amanım.
Allah korusun Ahmet. Ahmet dur Ahmet. Bu ev ne olsun lan? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ama.
Ne evi? Şey, disko muhabirini buraya koyak.
Emin misin?
Diskocu olsun.
Striptease kulüp yapın.
Diskocu olsun, diskocu.
Oğlum meslek diyorum lan.
Diskoda bir meslek sayılır.
Lan nesi meslek lan diskonun?
Para kazanılıyor mu
DJ meslek. DJ meslek. Geri zekalı.
Para kazanılıyor mu kazanılıyor. Aa, burada çocuk olmuş.
Bura eğlence merkezi.
Çocuk.
Kimi sikiyorsun Ahmet?
Oğlum bak buraya hız treni falan koyun oğlum.
Eğlence merkezine koyacağız kanka. Tabi yanımızda Murat da var da Murat arkadaşlar tabletten telefondan mahrum.
Kanki.
Ne?
Disko muhabiri çiftlikte ne arıyor?
Vallahi ne bok yerse yesin o. Ben karışmıyorum. O her boku yaptı zaten. Çocuk da peydahladı aha. Raki gel oğlum. Aha bu onun çocuğu. Ben isim koyacağım onların bebelerine.
Bu çocuk 1 metre doğmuş lan.
Aha bak disko muhabir evini nasıl da biliyor yavşak. Şerefsiz. Bu eve ne koyacağız? Bu eve ne at koyacağız? Hiçbir fikrim yok. Max gel oğlum. Gel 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 otur. Hah iyi bok ye. Murat'cığım ne koyalım buraya? Adını ne koyalım?
Orası mı? Ne yaptın şu an oraya?
Evet şura. Şu an bura içi boş. Evet hiçbir altı yok.
Sağlık ocağı yap.
Sağlık oy. Murat müthişsin kanka.
Köylülerin durumu önemli.
Köylüye değil. Burada server kuruyoruz. Server kuruyoruz biz burada. Murat niye ağlatıyorsun beni? Ya beni sarmadın. <laughs> Allah'ım ya.
Aman aman.
Sakin ol Tuğan.
Tamam. Susun, sakinim. Ha, buldum.
Ergen sendromuna gir.
Emlakçı. Emlakçı. Ergenim oğlum ben. Bulaşmayın lan bana. Ergenim oğlum. Gece oluyor lan. Evet, bu eve ne koymuştuk? Eğlence merkezi koymuştuk. İki tane çiftlik evimiz var. Bir tane emlakçı. Bir tane ne lan? Bir tane emlakçı evimiz var. Bu elden ayrı ev ne olsun? Emlakçı, mühendis evi.
Aman aman.
Mühendis saçma olur. Ha, blokçu. Blokçu. <laughs> Blokçu.
Kapıcı koy kapıcı.
Yo, blokçu deyince aklıma B ile başlayan başka bir şey geldi. <laughs> Ama söylemek istemiyorum. Blokçu, blokçu.
Söyleme, kendine kalsın.
Kendime kalsın. Tamam. Bu ev. Müthiş ev.
Tuğan şöyle ne yazıyorsun?
<laughs> Bakayım. Bu eve mi?
Ben söyle ben yazayım.
Hiçbir fikrim yok. Şey yazabilirsin mesela. Neyimiz eksik? <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Yani <laughs> hiçbir fikrim yok yani.
Geleceğim ben.
Ahmet küfür yok, biz ediyor mu ya? Allah Allah, sikeceğim.
Hadi ne yazıyoruz?
<laughs> Vallahi. <laughs>
Senin amına.
Yeniden koy, yeniden.
He söyle ne yazayım?
<laughs> Şimdi disco muhabiri için ha, disco yaz lan, disco. <laughs> Yazdın mı? Müthiş yazmışsın.
Yazdım.
Şu an yazı parlıyor. <laughs> Biz geri gidelim.
Bekle yazacağım.
Sen yaz Tuğan.
Ben yazacağım dur. Vallahi dur.
Ha, eğlence merkezi. Lan disco eğlence merkezi var ya. Disco misko kır bunu ya.
Tuğan bir şey söyleyeceğim.
Söyle kırma kırma.
Eğlence yerini...
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah.
Allah kahretsin. Burada tıkandık ya.
Trambolin nasıl yapılıyor biliyor musun?
Biliyorum, günlük yaparım kanka. Allah.
He söyle ne yazıyorsun?
Oğlum birazcık da mesleksiz süretin anasını satayım.
Polis merkezi.
Mimar.
Aferin Ahmet lan. Yaz lan. Adamın kızısın.
Şey koy, polis köylü koy.
Polis köylü. Müthiş. He lan doğru, aferin.
Koydum bak.
Bir tane araba yap, şey polis arabası.
Ah.
Polis arabası.
Şş, bak lan bak.
Doğru, evin içine mi park et?
Lan bak bak.
Ne?
Garaj yap oğlum.
Polis merkezine bak.
Bakayım. Renkli niye yazdın he? Doğru, güzel olmuş. Bakayım. La buraya niye koydun la, gereksiz.
Kim koydu lan?
Sen koydun, ebem mi koyacak? Ana disko mu abi? Ne bakıyorsun da, evin bura değil senin, geri zekalı.
Tamam.
Bardağımı kıracağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir video çekek dedik. Videoya kusursuz geliyorsunuz. Allah Allah.
Ben dün abdest aldım.
Aha Hasan'la Hasan markette. Hasan oğlum anvili kim koymuş buraya lan? Ne kadar gereksizsiniz. Köylüler de girip çıktığı yer belli değil ya. Evet. Ne inşa edeceğiz? Okul. Ne okulu? Okul inşa edeceğiz. Şaka yaptım.
Hadi edelim.
Bu videoda okul yok. Dördüncü bölümde Allah nasip ederse okul olacak. Sen Ahmet evlerin şeylerini bul kanka.
Neylerine?
Neylerini neylerini oğlum? Meslekleri bulacaksın. Ben de chest koyacağım.
Lan ne izlemişiz ama.
Tamam. Buluyorum.
Bul sen.
Hastane.
Yok canım şey bilmem hane.
İnternet kafe.
Kerane. Tövbe tövbe. <laughs> Allah. Allah.
Vallahi internet kafe güzel olur. Yemin ederim bak.
Bilgisayar da koy o zaman. Aha chest.
Buraya mı yapayım?
Aslında tuzaklı chest koyup da açan kişiyi patlatsak mı ne örsek?
Buraya mı yapayım?
Nereye lan? Nereye istersen oraya yap. Oraya değil mal. Burası market. Ya git evin başka bir şeyini yap ya. Sana deli ediyor.
Burada.
Tuğan'ın videolarına bakmak da.
Bura ne evi? Gel bakayım bura ne evi oluyor? Bura.
Üstünde Allah canın almasın. Senin yüzünden şey yaptım ya.
Tuğan'cığım kanalın adı neydi?
Burada yatak var.
Kanka Gaming Pro.
Tamam teşekkürler.
Önemli değil. Lan girme oğlum ya. Videodayım şu an.
Aha vallahi çıktı lan.
<laughs> Çıkmaz.
Vay. Vay. Introda mı yaptınız?
Oğlum yaptım tabii oğlum.
Kaç tane şey olmuş lan abonesi?
33 olmuş.
30. Kaç izle? 23 görüntü.
72 görüntülenme var. Allah belanı versin ama. <laughs> Ay, videoda ahenk. Videoda ahenk. Ne yazacağımı da unuttum. Vay Murat ağzına var ya. Ördek var ya ördek.
Amin.
Allah korusun. Havuç yazalım.
Buraya market yazıyorum lan şeyin üstüne.
Sapık.
Önüne.
Şeyin üstüne <laughs> diyor.
Market yazalım bir şuraya.
Havuç, patates. Patates, domates. Patates, domates.
Tuhan market yazıyorum lan.
Tuhan market mi?
He.
Yok yok ya, utanmaz bir de. <laughs>
Tuhan bacak.
Patates. Bir dakika bir dakika.
Selim dedenin marketi.
Şey koy.
Selim dedenin marketi.
Patates.
Oğlum kafayı bulup mu?
Havuç.
Lan ben de video çekmeye kafayı bulup mu geliyorsunuz lan?
Patates havuç. Şuraya ben elma koyuyorum lan.
He elma koy, ben de buraya ne koyuyorum?
O zaman tuvalet pompası mülayimin dükkanı yaz.
Renkli mi yazayım? Renkli mi yazayım lan?
Ne? Ben renkli mi yazdım?
Renkli mi yazayım?
Her boka renkli yazıyorum. Bir öğrettim Ahmet. Sıçıyorsun. Polis muhabiri renkli yazman güzel olmuş.
Sen değilsin.
Evet. Ne yazacağım onu unuttum ya. Hangi yiyecekler var la? Bakayım.
Bak.
Ha, saman saman. Allah can. Allah'ım. Nereye koydum?
Ekmek koy.
Saman saman.
Ha tamam hadi.
Saman.
Buraya meyve koy. Başka yere pişmiş yemek koy.
<laughs> Murat'a kusura bakmayın arkadaşlar. Kafayı buldu o gene. İçip içip geliyorsunuz buraya. Video çekek Tuğhan diyorsunuz. Sıçıp batırıyorsunuz yani.
La 2 vodka şişe içtim, bir şey yok lan.
Ha, bak videoda da söylüyorum. 2 vodka bir şişe içtim. Allah belanı versin.
Oraya pişmiş yemek mi koyuyorsun?
Yok kanka. Buraya inşa bloklarından koyacağız.
Tamam şuraya da ben
Alaman anne.
buraya pişmiş yemekleri koyuyorum.
<laughs>
Sakin olun.
Ne? Amanım ne pişmiş yemeği ya. <laughs>
Ay amına. Ne koyacağım ben?
Kusura bakmayın. <laughs> Kusura.
Tuğhan'ın bu durumundan kusura bakmayın arkadaşlar.
Önüm.
Kendim biraz çıktır git Tuğhan.
Şu an Tuğan'ı ağda yapıyorsun.
Öyle.
<laughs> Videoda sapıttık amına.
Tuğhan coşma oğlum.
Videoyu sapıttınız lan.
Tuğhan kudurma.
Pislikler ne? Allah'ım ya. İnşa blokları.
Ah.
Odun. <laughs>
Ya Tuğhan.
İdun yaz.
Çekil lan ipne.
Odun yazıyorum, idun çıkıyor.
Neydi?
<laughs> Klavye de bozuldu. <laughs> Taş yazalım. <laughs>
Ama sen değilsin oğlum. Siz değilsin sen öyle.
Ben de. Ve buraya ne yazacağız? Ay. Ne kısmı? Burada sesimiz gidiyor şu an. Hiç izleme olur ki. Ben bakma.
Yorumlara bakayım ben ne yazıyor.
Oğlum ben sana. <laughs>
Arkadaşlar yorumlara bakıyorum videonun. Tuğhan rezil olmak üzere.
Yapmayın. Oğlum bana. Neler yazıyor? Vay anasını satayım. Ne
Eve gideceğim.
Ben şuraya el aletleri koyuyorum.
yazacağımı unuttum. Terbiyesiz. <laughs> El aletleri.
La.
Buraya ne koyacağım?
Şuraya.
İnşa bloklarından taşı koyduk. Odunu koyduk. Sıra geldi.
<laughs> Yok canım, ondan koymam. Bak unuttum, bak granit. Allah be, G yazıyor ya. Granit. Senin gibi anlamam dedim değil mi?
Evet.
Evet. Buraya ne yazacağız? Bakalım.
Aman kırmızı geldi.
Yosunlu taş. Murat depinle.
Sakin Murat. Coşma.
Aaaa!
Murat yapma ya. Bakayım Ahmet ne koydun? Kiliç. Kiliç koymuş Ahmet buraya. <laughs> Kiliç.
Olmadı kardeş, ne örek?
Onur Kılıç.
<laughs> Kiliç. Evet, kiliç.
Mantıklı yani.
Müthiş. Sen koy o zaman.
Tuğan senden bir şey isteyebilir miyim?
Sor.
Bak bu şehre yer altından metro yap bence.
Yer altın.
Yer altından geçen metro.
Hadi gel lan.
Hadi.
Çalışmalarına başlayalım.
Evet.
Hadi lan. Var mısınız benimle?
Bak hatta işçi tutayım ben bir yerde.
Var mısınız?
Tamam lan hadi yap.
Var mısınız lan?
Tamam hadi Tuğan hadi.
Tamam.
Yokuz lan.
Yapmıyorum o zaman. Alın babayı.
Yapmasan yapma, çok da derdim.
Metro merkezini nereye kuracağız?
Bak. Sağ tarafa git.
Ha, bakmak diyor. Anladım lan.
Şu koyun var başta koyun. Oradan başla.
Koyun mu? Sap.
Lan sola dön, ineğin orada.
İneğin orada diyor.
Yine yani orada.
Tövbe tövbe, ineğin orada ne var?
Oğlum niye her şeyi yanlış anlıyorsunuz ya Allah'ım ya.
Vallahi biz fesat düşünüyor. Ama seni bilmem. <laughs> Sen kaliteli düşünüyor olabilirsin. Bekle.
Balta, kazma, kılıç.
Çok beğeni gelir bak ben diyeyim sana.
Ne kaldı lan, şöyle bir bakalım.
Yapıyorum, yapıyorum.
Kürek.
Oğlum yeraltı dedim lan, sen yerüstü yapıyorsun.
Kürek koyuyorum lan. Lan sen de zırh yap lan, zırh. Ama amanım gitti. Dükkanda yer kalmadı.
Amanım.
Lan dükkanda yer yok.
Ya ben şu size şu videoda küfür etmeyin diyorum. Sikeceğim artık ya. Bıktırdınız beni amını.
Ben de sikeceğim ya.
Ya biz sikeceğiz ya. Tövbe tövbe.
Eve gidip o videoları izleyeceğim. Yorumda.
<laughs> Murat şokta. Murat şokta. Evet işte bu videolar videoyu <laughs> Yeraltı metro dedik anasını satayım, sıçacağız. Şimdi kıracağız. Ananı satayım, boşluk. <laughs>
Murat sıçma oğlum.
Şş, arkadaşlar videodayız. Murat <clears throat>
Videodayız da böyle ayıpsızlık olur mu ya? Ya bu ne iyi terbiyesizliktir ya.
Ahmet sakin, celallenme lütfen. Lütfen.
Bir video çekelim dedik, için ettiniz ya.
Ya
Tuğan fenden 50 almışsın oğlum.
kim?
Sen.
Demeyin. Matematikten de 20 aldıydım zaten.
<laughs> Yok lan 15 aldın.
15 mi? Doğru doğru.
Lan Minecraft'ta şu an, tamam geç.
Kardeş.
Şeyden kaç aldıydım? Bedenden. Ondan da 40 mı aldıydım?
Yo 100 aldın ha.
Yok lan bedenden 10 aldıydım. 40 mı aldım?
Ya her neyse tamam hadi.
Ya niye hatırlatıyorsun ki? Anneme demedim notlarını. Biyolojiden kaç aldım ben?
Oğlum biyoloji yok ki bizde.
İnkılap'tan kaç aldıydım? 10. <laughs> Yani ayıp yani ya.
Ya şu
Ayıp yani Ahmet. <laughs>
video çekerken denilir mi ya?
Ne?
Notlarınızı söylüyorsunuz ya.
Şu an var ya aklımda çok acayip şeyler var ama.
Murat, sana soracağım.
Hayır lan yanlış hayır. He.
Matematikten 10 aldığını niye arkadaşlara demiyorsun?
Doğrudur arkadaşlar, 10 aldım evet.
Bak açıklıyor. Annesine demedik. Demedik biz lan annene. Murat dedik. Zor duruma düşer dedik. Demedik. Sen ağla lan. Sen ağla. Şerefsiz. Vallahi bir metro tüneli yapak dedik. Metro tünelinden başka her alta benzedi. <laughs> Vallahi. <laughs>
Bir de ray döşe.
Allah Allah, metro tren ray mı oluyordu? Emin misin lan? <laughs> Allah Allah.
Otoyol döşe o zaman.
Otoban döşeyeceğim. Allah'ım ya. Bak. Bak burada ne yazıyor bak. Baltaya tıklıyorum. Tuğhan'ın kılıcı. <laughs> Enteresan.
Bir daha bas bakayım. Taş ha. Niye Tuhan demiyorum? Niye Tuhan diyor?
Ne diyeyim kanka?
Tuhan de o zaman. Yumuşak olmuyorsa. <clears throat>
Ben sevmiyorum yumuşak giyimi. Ben kullanmıyorum, tamam mı?
Yumuşak geyimi mi? Abo.
<laughs> Murat fesat düşünürse Allah'ım.
Tamam çok cıvıttık arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Murat'ın kusuruna bakmayın.
Hep benim yüzümden.
Hep Murat'ın yüzünden. Hiç bende bir şey var mı?
Şimdi biraz ciddiye alacağız evet.
Yok. <laughs> Tövbe tövbe. Murat Türkiye'yi unuttun. Ciddi ol çocuğun. <laughs> Evet.
Ahmet kafam sıkıştı.
<laughs> Ahmet el at şuna. Ahmet sessizleşti. Ahmet yok oldu. Ahmet.
Ahmet poz versene oğlum.
Ahmet ses ver. Ahmet. Ahmet.
Lan bir şey yazıyordur çocuk, bir şey yazıyor.
Ahmet. Nefes alıyorum bak hele.
Lan çocuk roman yazdı, roman roman dur.
Ahmet. Dur yardım edeceğim. Ananı satayım çıkılmıyor. Ahmet dur yardım ediyorum. Ananı.
Aa çok güzelmiş marsupilami.
Marsupilami Ahmet. Neredesin?
Oğlum marsupilami öyle zırh var lan.
Tülay. Ne olursun dön. Ahmet neredesin?
Neredesin?
<laughs> <laughs> Ahmet sadece gülme seslerini çık.
Sensiz yapamıyorum.
<laughs> Murat kaybol. Aa, sen kimin çocuğusun lan? <laughs> Mek.
Yeni doğmuş lan mahallemizin yeni çocuğu.
La bu köylüler de hiç boş durmuyor şerefsizler. Ahmet neredesin? Marketten sesler geliyor. Ahmet markettesin değil mi? Çıktın değil mi şerefsiz? Heh, gördüm, hiç gözükmüyor.
Ahmet ne yapıyorsun orada sen?
Dur bakayım ne yazmış market. Bakayım. Ahmet ne ördüm? Ha, burası kasa. Şuraya şeyler koy. Açılıp kapanması için basınç plakası koy. Bizimki zaten Türkçe arkadaşlar. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Sıkıntı olmuyor. <laughs>
Arkadaşlar Tuğan'ın gazabına uğramayın lütfen.
Benim gazabıma uğramayın.
Sıkıntı dedi yani.
Arkadaşlar olmayınca ben pamuk gibi bir adamım. Bunlar gelince bozuyorlar beni. Ahmet mesela 15 dakika önce neler yapıyordu? Şimdi su dökmüş kedi gibi maşallah. Ahmet. Ahmet.
Tuğan sorabilir miyim? Su dökmüş kedi ne demek?
Genelde atasözlerinde kullan. Hiçbir fikrim yok şu an.
Tamam.
Tuğhancığım atasözü söyler misiniz küfürlü?
Söyleyeyim. Orospu'yu mezara gömmüşler. Tek mi yatacağım demiş. <laughs>
Hayır yanlış biliyorsun. Orospu'yu neyse. Aklıma gelince söyleyeyim.
Murat bozuldu. Uydur oğlum bir şeyler ya.
Uyduramadın yan geldi. Soktum soktum kan geldi.
Ya şu videoda şunlar arkadaşlar barındırmayın ya.
Barındırma.
Allah, sordum soruyu, soktum boruyu.
Kısacası bu diyor ne?
Ya aynen öyle. Ahmet seninki gene bağırıyor.
Yola teyze vardı dışarıdan dur bak.
Sevgilim! Kaçma gel. Tuğhan bu arada neredesin?
Ana bir kadın dışarıdan bağırıyor lan.
O kadının amını.
Bağırıyor. Tövbe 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 karşı.
Tuğhan nerede ne fantaziler yaşıyorsun?
Gel gel göstereceğim ben sana. Lan Ricardo. Şş. Görüyor musun beni? Bak ben buradayım ha. Ha.
Yazık lan küçücük ha.
Sana bir soru sorar. Ahmet'i gördün mü?
Görmedim efendim.
Ahmet'i gördün mü? Geri zekalı baksana.
Gördüysem gözüm taş olsun.
Ha, boku yedin Allah Allah.
Aa yapmayın efendim.
Oğlum sen de otur dur amcık. Disko muhabiri nerede lan?
Tuğan bir şey söyleyeceğim. Bu köpekler mesela istediğin kadar yüksekten düşsün.
Evet.
Yaralanıyor mu?
Lan kırılıyor lan.
Köpek kırılıyor.
Yok lan. <laughs> Bloklar kırılıyor.
He tamam. Bir denesek mi ya?
İşte fantazi mi yaşatacağım?
<laughs> Hayır lan. Yüksekten atar şu köpeği.
Lan ne kadar katlar şerefsiz çıktın lan.
Bak Burj Khalifa'yı dikek abi en tepesinden aşağı bırakak.
La biz daha metroyu dikemiyoruz. La Burj Halifa'yı nasıl dikeceğiz? <laughs> Allah'ım ya.
Olur olur yaparız.
Arkadaşlar bu arada bilgi, Burj Halifa Dubai'nin en uzun <laughs> binası. Yani fesat düşünmeyin lütfen.
Tam 828 metre.
Murat bak burada açıklama yapma. Ben sevmiyorum biliyorsun değil mi? Ne gülüyorsunuz lan?
Tuhan arkana baksana.
Anamı babanı sikeyim. Kapat. Senin var ya ben. Allah belanı versin. Yavşak dikilir mi lan oradan? Lan beni niye abartıyorsunuz? Benim boğazım ağrıyor boğazım. Sikerim lan.
Tuhan'ın guatırı var.
Benim kuat ne bu kuatır amına. <laughs> Tövbe tövbe. Fazla heyecana geldim. Ne yapıyorsun Ahmet arkamda?
Sus lan.
Ben geliyorum bekle. <clears throat> Bekle.
Engelli. Ahmet, Ahmet,
Poz versene oğlum.
Bekle geliyor.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
2 dakikaya oyundayım bekle.
2 dakika oyundasın ama.
Ahmet şu an oyundan ayrıldı.
Allah Allah nasıl biliyorsun lan?
Oğlum anlaşamamışlar, oyundan ayrılmışlar ya. Yazık olmuş valla.
Ya Murat siktir git reklam yapma. Burç Halifa dikecek.
Oo.
Ne oldu lan?
Oğlum bunun linkini gönder ha.
Nikahımı gönder ne diyorsunuz lan siz? Nikah mikah derken.
Nasıl olmuyor?
Asıl olmuyor lan. Ne olmuyor?
Arkadaşlar eğer fazla beğeni gelirse Ahmet'in bir dahaki videoya bir sürprizi var.
Bir dahaki video.
Tuhan'ın da olabilir. Tam emin değilim ama. İkisinden birinin çok özel bir sürprizi var.
Allah ben bilmiyorum ben nasıl sürpriz yapacağım. Müthişsiniz lan.
O ses neydi?
Birisi şak şaklat.
Ahmet oyuna girdin hemen bastın değil mi şerefsiz? Ahmet oyuna hile kattı.
Hadi Tuhan bir şeyler yap ya.
Metro dikiyorum ya.
Metronun amına koyayım. Nasıl bir metrodur la bu?
Metro çikolatadır bu.
Metro çikolata. Bu esprileri nereden buluyorsunuz? Tamam <laughs> Ahmet. Ahmet.
Dur doma. Doma.
Lan Ahmet bak siktir git oyundan atarım ben.
Ben ne yapayım? Atmazsan şerefsizsin lan.
Bekle lan atacağım.
Atarsan şerefsizsin lan.
Tamam atmıyorum.
Tuhan bak mesela yeraltı şehri de yapabilirsiniz.
Atmazsan.
Sen neyin kafasındasın lan, millete öğretme şöyle şeyleri. Hey lan bir arada yeraltı şehri yapak. Ben yaptıydım lan.
Arkadaşlar ben olmasam hiçbir şey yapamayacaklar. Haksız mıyım ya?
Haklısın Murat abi haklısın. Siktir git şuradan. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
Benim azgın köpeğe vurduydum öldü.
Vurmayın lan. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız böyle server kuruyoruz. Videoyu likelamayı ve tekstür pack'li halini aşağıdaki açıklamalarda bulabilirsiniz. İtime vurma itime. İtime vuranın ta. Öldürdün demiş şerefsiz.
Ta içine vurdum.
Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Herkese bay bay.
Güle güle. Görüşürüz.
Buraları keseceğim.